Bugün yine bomba bir plugin incelemesiyle karşınızdayım. Arturia Acid V. Şimdiden abone olmayan arkadaşlarımıza hatırlatayım. Lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Daha fazla destek sağlamak isterseniz katıl butonumuz ya da süper teşekkür butonlarımız aktif. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bu videolar izlenmediği zaman benim de hazırlamamın bir anlamı kalmıyor açıkçası. O yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi hızlıca bilgisayar başına geçelim ve pluginimizi incelemeye başlayalım. Kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçiyoruz.
My tea's gone cold, I'm wondering why. Got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why. Got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad.
Arturia Acid V plugin'i çıktığında tatildeydim. O sırada Instagram'da gezerken de bu akapella'ya denk geldim. Döner dönmez hemen bu akapellayı ve plugin'i kullanarak bir şeyler denemek istedim. Açıkçası amacım bu videoyu yapmak değildi, biraz da kendimi eğlendirmekti. Fakat size plugin'i de bu yapmış olduğum ufak demo üzerinden göstereyim istedim. Acid V adından da anlaşılacağı üzere özellikle acid soundlarda çok tercih edilen Roland TB303'ün plugin versiyonu, üzerine iyileştirmeler gelmiş plugin versiyonu gibi düşünebiliriz. 303 aslında mono bir synth, üzerinde waveform olarak sadece sawtooth ve square wave var. Buna ek olarak bir de sub osilatörümüz var. Yukarıda pitch, cutoff, resonance, envelope modulation, decay, accent gibi düğmelerimiz yer alıyor. Altta sub oscillator kısmımızda square ve sawtooth'a ek olarak bir de sine wave'imiz var. Sinüs dalga formumuz. Yine oktav ayarımız yer alıyor. Volüm düğmemiz yer alıyor. Yan tarafta vibratomuz var. Vibrato'da speed ve amount yani miktar kontrollerimiz var. Distortion bölümümüz var. Distortion'da çok farklı algoritmalar var. Crunch'tan tick'e kadar bir sürü distortion algoritmamız var. Buradan miktarını ve kuru ya da işlenmiş sinyali ne kadar ayarlayabileceğimiz kısmı yer alıyor. Burada da bize görsel bir şölen sunan distortion osiloskopumuzu görebiliyoruz. Grafiksel olarak distortion'ın hareketlerini inceleyebiliyoruz. Alt kısma geldiğimizde pattern bölümümüz var. Pattern bölümüne detaylı birazdan bakacağız. Altında hemen hold yer alıyor. Burada klavyemiz yer alıyor.
Klavyenin yan tarafında Sequencer, Arpeggiator veya External Sequencer Arpeggiator tetikleyebileceğimiz bir düğmemiz var. Altta yine Slide, Accent, Vibrato gibi düğmelerimiz var. Yapıya baktığımızda klasik Arturia frame'ini görüyoruz. Sol tarafta menümüz var. Burada presetleri kaydedebiliyoruz. Import, export edebiliyoruz. Pencere boyutunu ayarlayabiliyoruz. Tutorial'lar, yardım bölümü ve hakkında kısmına ulaşabiliyoruz. Buradan presetlerimizi hızlı kategoriler altında ulaşabiliyoruz. Dilersek kitaplık bölümünden daha detaylı bir şekilde türe göre, tarza göre, bankaya göre presetlerimizi seçebiliyoruz. Favorilerimize ekleyebiliyoruz. Kendi presetlerimizi kaydedebiliyoruz. Yine bu oklar sayesinde hızlı bir şekilde presetler arasında geçiş yapabiliyoruz. Sağ tarafa baktığımızda ana volümümüz, Advanced düğmemiz ve ayarlar bölümümüz yer alıyor. Advanced düğmesine ya da Pattern düğmesine bastığımızda Advanced kısmına geliyoruz. Advanced kısmında hemen patternlerimizle Sequencer bölümüyle başlayalım. Sequencer ve Arpeggiator olarak kullanabiliyoruz Sequencer bölümünü. İstersek kilitleyebiliyoruz, kaydedebiliyoruz, export edebiliyoruz, silebiliyoruz, ikiye katlayabiliyoruz. Buradan yine dilediğimiz hazır Sequencer patternini çeşitli kategorilerde seçebiliyoruz. Factory, presetlere göre, tribute'lara göre sekanslarımızı browse edebiliyoruz. Alt tarafa baktığımızda ise scale'ini ayarlayabiliyoruz. Yani gamını ayarlayabiliyoruz. İşte asit tarzında ya da klasik tarzda çeşitli gamları buradan ayarlayabiliyoruz. Alt tarafa geldiğimizde yine rate veya bar şeklinde sequencer'ımızın aslında rate'ini ayarlayabiliyoruz. Time division'ını yani zamanlamasını ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafa baktığımızda ise gate'ini ayarlayabiliyoruz. Alt tarafta yine swing değerimiz, playback'in yönü ayarlanabiliyor. Step sayımız ayarlanabiliyor. Buradan kaydırma yapabiliyoruz. Alt kısma geldiğimizde polimetrik ayarımız yer alıyor. Polimetriyi açtığımız zaman daha böyle poliritimsel şeyler yapabiliyoruz. Yine bunun reset ayarları da burada yer alıyor. Resetleyebiliyoruz ya da kapatabiliyoruz. Alt tarafta transmission kısmımız var. Transmission kısmında aslında birazcık daha randomize edebiliyoruz gibi düşünebiliriz. Burada yine generate miktarımız ve density yoğunluğumuzu ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafa baktığımızda 3 tane modülasyon bölümümüz yer alıyor. Bu modülasyonlara baktığımızda buradan rate'ini ayarlayabiliyoruz. İstersek senkronize edebiliyoruz, istersek hertz triplet ya da dot olarak ayarlayabiliyoruz. Buradan unipolar veya bipolar şeklinde ayarlayabiliyoruz. Modunu değiştirebiliyoruz. Bir tekrar loop ya da run gibi yine retrig seçeneklerimiz var. Retrigger seçeneklerimiz, key press, note, accent, sequence restart gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Yapmış olduğumuz modülasyonları buradan kaydedebiliyoruz. Kayıtlı modülasyon eğrilerini buradan çağırabiliyoruz. Yine modülasyon eğrileri arasında hızlı geçiş yapabiliyoruz. İstersek yapmış olduğumuz çizimi kopyalayabiliyoruz. Sağ tarafta da hızlı çizim ayarları bizi karşılıyor. Scale'den de bu modülasyonun ne kadar etki edeceğini ayarlayabiliyoruz. Modülasyonlarla ilgili güzel kısım şu.
Mouse'unuzla modülasyonun yan tarafındaki şu işarete gelip istediğiniz parametreye bu modülasyonu atıyorsunuz ve buradan da miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça güzel ve kullanışlı ve bunu 3 farklı modülasyonda da yapabiliyorsunuz. Renkler bize oldukça güzel rehberlik ediyor diyebiliriz. Efektler bölümüne geldiğimizde 4 tane efekt slotumuz var. Bu efekt slotlarının içleri de oldukça zengin. Reverb, Delay, Tape Echo, Psychedelic Delay, Distortion, Bit Crusher, çeşitli modülasyon efektleri, çeşitli dinamik efektler, kompresör, multiband gibi filtre veya equalizer'ları kullanabiliyoruz. Burada güzel olan kısım şu, istediğiniz efekti seçtiğinizde onunla ilgili parametreler geliyor, tamam. Fakat bu parametreleri ayarlamak yerine hızlı presetlere ihtiyaç duyuyorsunuz. O noktada da hemen ilgili efektin preset kısmına gelip örneğin bir ping pong delay'e hemen ulaşabiliyorsunuz. Ya da farklı bir efekt seçelim. Örneğin işte chorus olsun. Chorus'taki hemen hızlı chorus presetlerine ulaşabiliyorsunuz. Yani her efektin hızlı presetleri de mevcut. Yine hızlı presetlerin yanında yer alan kareye bastığınızda da bu efekt ayarlarını kopyalayabiliyorsunuz. Acid V yazısının üstünde minik bir ok bizi karşılıyor. Bu oka bastığınızda cihazın içerisine müdahale edebiliyorsunuz. Buradan Bass Boost, Pulse Width, Accent Attack, Cutoff Range, Pitch Tracking, Noise Gain, Clipper gibi parametrelere müdahale edebiliyorsunuz. Yani bir nevi cihazın içini açıp ufaktan modifiye ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ayarlar kısmına geldiğimizde de burada aslında plugin ayarlarını görüyoruz. MIDI ayarlarımızı, controller ayarlarımızı yapabiliyoruz. Makrolarımızı buradan ayarlayabiliyoruz ve tutorial'lar kısmına ulaşabiliyoruz. Şimdi dilerseniz sadece davul ve bası sololayarak presetler arasında hızlıca gezinelim.
Yani bu presetler içinde gerçekten insan kaybolur. Yani sürekli bir varyasyon arayışı bitmiyor. İnanılmaz <laughs> keyifli gerçekten. Ben çok beğendim. Yani Arturia'nın özellikle böyle bir pluginle karşımıza çıkması benim hoşuma gitti. 303 çünkü birçok elektronik müzik prodüktörünün vazgeçilmez soundlarından bir tanesi. Peki siz 303 soundlarınız için hangi plugin'i kullanıyorsunuz? Arturia gerçekten güzel bir hamle yaptı ama sizin bugüne kadar kullanmış olduğunuz 303 pluginlerini de çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu plugin'i de Arturia web sitesinden edinebilirsiniz. En azından demosunu bir denemenizi, kendinizin deneyimlemesini tavsiye ederim. Oldukça güzel bir plugin olmuş. Ben çok beğendim. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için desteğiniz çok önemli. Bu videoları kimse izlemezse benim de hazırlamamın bir anlamı kalmaz. Hepimizin zamanı çok değerli. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenip paylaşıp kanala destek sağlayabilirsiniz. Daha fazla destek sağlamak için katıl butonu veya süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Son olarak desteklerinizi Instagram üzerinde de görmek istiyorum. Instagram üzerinden de Ev Stüdyo'yu takip etmenizi rica ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Hoşça kalın.